Hasan Bey, biliyorsunuz yani şu anda sonbahar kış bakımları arıcılar için önemli. Ee, yani bizim sonbahar ve kışlamada önemli şey e, genç ana arıyla kışlatmak. Genç arıyla kışlattığınızda ne yapıyorsunuz? Popülasyon daha güçlü oluyor. Kış kayıpları daha az oluyor. Bir de ne yaptınız önceden? Besleme yaptınız. ikiye bir değil mi? İki şeker bir oranıyla. Ana arıyı ne yapıyoruz burada? Yumurtlamaya teşvik ediyoruz.
Evet.
Yumurtluyor. Çıkan işçi arılar bahardaki gibi etrafta polen, nektar olmadığı için yorulmuyor. Yani normalde ilkbaharda yapılan araştırmalarda yirmi sekiz gün daha aza da düşebiliyor yaşayan işçi arılar. Ne yapıyor burada? Bu dönemde çıkan işçi arılar dışarıda nektar, polen fazla olmadığı için beş altı ay ne yapıyor? Yaşam ömrü var. Yani uzuyor, uzuyor.
Ömrü uzuyor.
Ne yapıyor? Bu dönemde çıkmış olan işçi arılar bir sonraki, yani önümüzdeki baharın tarlacıları olmuş oluyor.
Evet.
Yani teşvik yemlemesi önemli.
Evet.
Bunu siz de yaptınız.
Evet.
İşte ne yapıyoruz? Ee, sonbahar bakımlarında arının sarmadığı fazla petekleri alıyoruz. Arıyı sıkıştırıyoruz.
Sıkıştırıyoruz.
Son peteği ne yapıyoruz? Boş alanla, işte bölme tahtasıyla ne yapıyoruz?
Evet. Evet.
Alanını kesiyoruz. Yani soğuk gelmesin diyoruz.
Evet.
İşte uçuş deliklerini daraltıyoruz.
Daraltıyoruz.
Ee, başka aklıma gelenler, yani bu bakımlar çok önemli.
Daraltmışsın.
Ne yapıyoruz? Arıya kışlama. İşte kışlama yerleri ne olacak? Sakin olacak. İşte hayvan yok, insan yok, zarar vermeyecek. Arı ne yapacak?
Araç geçmeyecek.
Araç geçmeyecek. Arı ne yapacak? Kış salkımına yatacak.
Evet.
Değil mi? En az rahat edinecek.
Rahatsız edilmeyecek.
Bal yiyerek ne yapacak? Isı yayarak yaşamını sağlamış olacak.
Evet.
O yüzden işte genelde kışlamada arıcılarımızın buna dikkat etmesi gerekiyor.
Evet.
Ee, soracağınız başka böyle ilave edebileceğiniz sizin?
Hocam şimdilik biz kışladık.
Arıyı açmıyoruz, rahatsız etmiyoruz.
Ee, arıyı açmıyoruz. Rahatsız etmiyoruz.
Arada bir işte kek, kek vereceğiz.
Ee, burada e, hani e, araç geçmiyor.
Evet.
Gürültü olmuyor. Yani silah e, patlatılmaması gerekiyor.
Evet.
Silah patlatılırsa e, arılar e, salkımı bozabilir.
Tabii gürültü yok.
Yani gürültü olmaması gerekiyor.
Yollardan uzakta, insanlardan uzakta, sakin olacak.
Ha, uzakta sakin.
Evet. Evet.
Burası da öyle bir yer ki
Bir de şunu söyledik. Ne yaptınız siz son işte sonbahar bakımlarında zayıf kovanları birleştirdiniz.
birleştirdim.
Arıcımızın yaptığı hata şu. İki çerçevelik arıya diyor ki ya hocam diyor bu diyor kışı çıkarır. iki üç çerçeve. Yanlış düşünüyor. Kış kayıpları oluyor.
Evet.
Ne yapacak? Zayıf kovanları birleştirecek. Ne olacak? Güçlü koloniyle kışa girecek.
Güçlü.
Kıştan kayıpsız çıkacak.
Evet.
Bunlar da önemli. Bakalım iyi.
E, biz de böyle e, kimilerini birleştirdik.
İnşallah. Evet.
Böyle uçuşlar da var şu anda.
Evet.
Hani hava soğuk olmasına rağmen e, şey, tabii.
Rağmen evet. Güneşi görünce çıkıyor.
Ha.
Aslında işte doğudaki gibi yani arı soğuktan bir salkımı girse bir daha çıkmasa, bizim bölgemizde maalesef güneşi görüyor.
İşte mal Ege
Saat on ikide uç, uçuşa gidiyor. Etrafta bir şey yok. Ne yapıyor? İşte yağ, enerji harcıyor. Yağlarını yakmış oluyor.
Ege'de böyle.
Kaslardaki yağları yakıyor. Ömrü kısalmış oluyor.
Evet.
Öyle hayırlısı bakalım.
E,
İnşallah kayıpsız Kışa gireriz.
Ege'de arıcılık yapmak çok zor.
Kıştan çıkarız daha doğrusu. Evet.
Isınıyor, soğuyor, işte çok zor.
Aynen. Doğru. Evet.
Hayırlısı.